Sal ve burada takımlarında tercih ettikleri kahramanları görüyoruz. Yavaş yavaş da maça geçişimizi yapıyor olacağız Murano.
Evet, e, çok heyecanlı bir maç bizi bekliyor. İki tarafın da agresif oyunlarını görmüştük.
Bakalım o farkı burada Hanzo konuşturabilecek mi?
Bakalım.
Şimdi yaklaşıyor Begin ve Asmo. Begin'den Asmo'dan bir duvar.
Of!
Güzel bir şekilde Kazuyo'yu almayı başardılar. O havayı da savurdular.
O kesti!
Çok ciddi bir hasar var ve Zora maçın ilk kanını dökmeyi başarıyor burada.
Kesti! Yani zor olmadı. Geldi geri doğru çok iyi çekmeyi başardı.
Bloodsweat.
Asmo'nun canı gittikçe azalıyor. Üstüne doğru bindi Asmo'yu tam zamanda yer alacakken Asmo geri doğru ışınlanmasını attı. Ekşi'ye üstüne doğru atladı Blosvet'in. Burada hasara maruz bırakıldı. Canının azaldığını görürken Kazuya Blosvet'i peşlemeye çalıştı ama olmuyor.
Şimdi tekrardan e, Zora burada Kaplumbağa'ya hasar vermeye devam ediyor. Vassa da Action'ın hasarını birazcık soğuşturmuş durumda. After Dark Begin'i dürttü ama burada şimdi Kazuyo'nun gelişiyle beraber Kaplumbağa'da bir şeyler yapmak isteyebilirler ama Zora burada hata yapmıyor pençesinde ve zıplattı.
Diyebileceğini çok düşünmüyorum derken Leslie havaya kaldırdı. Hanzo geldi, desteklemeye devam diyor. Kulak açı burada katledebilirler derken geri doğru fırlattı. Blosvet çıkmaya çalışıyor ve kulak aç buradan ölmeyi, ölmeden çıkmayı başardı.
Yani gerçekten iyi oyun ama aşağı tarafta da bir kanca denemesi geldi Asmo üzerinde ama başarılı değil.
Burada
Kulak aç şimdi Kaplumbağa'yı tekrar kendi tarafına, bölgesine doğru çekmeye devam ediyor.
Evet, şu anda e, şu anda burada Kaplumbağayı almaya çalışıyor.
Ciddi hasar var.
Pençesini tam zamanda atan Zora çaldırmıyor. Üçüncü kap.
Çok ciddi bir hasar var. Zora'nın düştüğünü görebiliriz. Bir kez daha zıplatıldı ve Sigibum Zora'yı almayı başaracak.
Oo!
Kulak açında kovalıyorlar ve burada Begin kulak açında kaçmasına izin vermeyecek.
Kesti.
Gayet iyi oyunlar geldi inzivada ve skoru iki ikiye getirmeyi başardılar. Ne aldı?
Yani şöyle demek istiyorum.
Adeta.
Kule altına doğru Begin çok güzeldi ama Teriza burada yakalamayı başardı. Blosset yardımı geldi. Kazuya da tam zamanda destek geliyor ama hasarı yeterli olabilecek mi burada? Zora'nın peşine gidecekti ama Blosset'in ona yaklaştığını görünce çok bir şey yapmadı.
Oo, bu önemli.
Orta koridorda Leslie gibi bir kahraman düşürdüler. Şu anda orta koridoru açabilirler. Asmo çok hasar yerken Sigibum da arka taraftan uzaklaştı. Asmo resmen kendini feda etti.
Evet, yani sen kaç, sen yeter ki kaç dedi.
<laughs> Evet.
Ve burada Slow Rush oyuncuları tarafından katledildi. Şimdi Zoray ve Vassa hızlı bir şekilde burada Lord'a başladı ama Kazuya e, kendi gölgesiyle beraber buraya doğru geldi. Hasarı da veriyor o bölgede. Şimdi içeriye doğru oynayabilecek mi? Ama takım arkadaşlarının burada olmayışından ötürü sıkıntı yaşayacak gibi gözüküyor ama çalmayı başardı.
Çaldı! Çaldı! Çaldı!
Kazuya inanılmaz bir oyun. Çaldı. Skora dönüşmüş oldu.
Lord
Begin de Franco ultisini almıştı. Onunla beraber bu ulti kullanmış olsa da yeterli.
Of of!
Çok ciddi hasar var.
Çok iyi.
Vassa Begin'i düşürmeyi başardı ve Zora da Asmo'yu alacak. Sigibum arada paramparça edilen isimlerden sadece bir tanesi konumunda. Zora Kazuo'yu kovalamaya devam ediyor olsa da şu anda yavaşlatmayla beraber Zora.
En azından bu Lord kuleye gel.
Oo. Neler oluyor burada? İnanılmaz bir savaş. Kulak aç Asmo'yu patlattı ama Ekşi Zora'yı alacak ve Zora'ya dur diyen isim konumunda. Sigibum şu anda sağlığı az, geriye doğru çıkmak istiyor. Ekşi onun önüne geçti ve After Dark.
Kesti.
Madem öyle kendi hayatını feda ediyorsun, ben de o hayatı alırım dedi adeta ve burada skora dönüşecek takım arkadaşı Sigibum.
Şu anda yavaşlatmaya mahkum bırakıldı. Geri doğru uzaklaşıyor ve Lord'u bozdurttu. Lord'u bozdurttu ama yetişebilecekler mi bilmiyorum.
Yani Zora tekrar başladı. Bloodsweat kanca denemesi Asmo üzerinde başarılı değil.
Şimdi gelmemeye karar vermişler gibi gözüküyor ve rahat bir Lord oluyor. Evrimleşmiş Lord bu sefer kafasını dağıtıyor olacak. Alt koridordan yavaşlatmasını kullandı.
Rakibine.
Ekşi üzerinde denemesi başarılı değil gibi gözüküyor Vassa.
Evet.
Yani kuleler alınıyor ama şu anlık bir baskı yok. Altı inhibitör gitti.
İnhibitör almaya oynuyorlar ya.
Orta, orta ikiyi de aldılar ama onun dışında şu anlık e, bir sonuç elde edebilecek gibi gözükmüyor. Slow Rush e, Lord'un canı da çok ciddi bir şekilde tıraşlandı. Şimdi Sigibum hasarını vermeye devam ediyor Asmo. Burada yarı cana kadar indirildi.
Çok hasar yiyor.
Çok ciddi bir hasar. After Dark'tan ulti geldi ama üstüne tamamlayıcı bir hasar şu anlık çıkmıyor. Vassa dehşete düşmüştü. Buradan çıkmayı başaracak ve Ekşi o problem yaşamıyor. Kazuya da orada güzel bir şekilde darladı kulak kaçı ama başarı elde edemeyecek.
Yani on üç altı hala herhangi bir şekilde skor olmadı ama da Alfa beraber geri canları az.
Geliyor Valentina.
Çok iyi vurdular buraya Ekşi'ye. İki tarafın da ölümsüzlüğünü almayı başarıyor. Kulak ağaç arka tarafa gelen Enis'in işini bitiriyor. Geri doğru almaya çalıştı ama Valentina'yı da katletmeyi başarıyorlar. Ekşi yalnız başına kaldı. Dönüp bir tane vursa iki skoru var orada. Burada kulak ağaçın ölümsüzlüğünü almayı başardı. Bir de üstüne yeteneklerini kullanıyor ama kulak ağaç ölmüyor. Kazuya geldi şu anda ulti modunda. Arka tarafta da yere doğru sabitlendi ama istediği gibi oldu mu tartışılır.
Evet yani Big'in fark etti.
Yani çok iyi bir oyun.
Çok güzel bir kanca geldi.
Çekti.
Bloodsweat'ten baskılamayı da başardılar ve onu paramparça ediyorlar şu anda. Asmo oradan kaçmak durumunda. Ekşi yine aynı şekilde yere sabitlendi.
Canı az.
Buradan çıkmayı başaramıyor ve artık geriye doğru kaçmak durumunda ve belki de takımına birazcık zaman kazandırmak istiyorsa da After Dark onu almayı başaracak ama Asmo cevap vermeyi başarıyor Bloodsweat karşısında ama Vassa hala onları rahatsız etmeye, Asmo'yu rahatsız etmeye devam ediyor.
Sigibum tarıyor.
Sigibum üzerinde After Dark'tan bir ulti, çok güzel bir dürtme hasarı geldi. Yavaşlatma da gelmiş olsa da Sigibum burada üste dönmeyi başarıyor.
Blosset düştü. Begin düştü. Ekşi düştü. İkiye birlik bir takas alınan.
Üzerinde hasar var. Yarıca kadar düştü ama istedikleri hasar hala verebilmiş değiller. Şimdi havaya savurdular ve kulak kaç patlatmayı başardı. İçeriye doğru girdi. İki oyuncu baskılandı. Ekşi ışınlanı geldi. Bigin'in de ışınlanı geldi.
Tarıyor.
Kaçmaya çalışıyorlar. Şimdi çıkmayı başaracaklar ama sağlıkları dolana kadar ciddi hasar verilebilir. Lord artık bitirildi. Sigibum biraz fazla mı içeride ama yenilenmeyle beraber oradan kurtulmayı başardı Kulakaç. Şimdi çıkmaya çalışıyor geri hesapta. Ekşi saklamayı başardı ve Bloodsweat'te yani bakalım. Kulakaç Asmo'yu gördü. Hasar çıkartmaya devam ediyor. Ölümsüzlüğü var Asmo'nun. Yarıca kadar indirdi.
Yarı canı yedi zaten.
Yenilenmede kullanıldı hemen.
Ya Glo e, Hanzo'yu coverladı bile.
Uuu, Ekşi üzerinde de bir hasar veriliyor. Bloodsweat buradan birazcık çıkmak istedi. Aa, kancası geldi. Baskılıyor burada rakibini ama havaya zıplatıldı Ekşi. Bu şekilde kurtarmış oldu.
Çok iyi oyun.
Ultisiyle beraber iki kişi havaya savurmayı başardı. Sigibum üzerinde de hasar var. Vassa arkada kalmaya devam ediyor. Asmo çıkmayı başaracak. Vassa da çıkmayı başardı. Sigibum yenilenmek zorunda şu anda, ayakta kalmak istiyorsa Kulakaç'tan Sigibum üzerinde bir ulti geldi ama orada sağlığı yenilendiği için yararlı olmayacak ve After Dark'ta Lord'u almayı başardı.
Lord. Lord.
Slow Rush için rahat istiyor.
Koridordaki milyonları keserken kar sopası tam zamanında basıldı, ölümsüzlüğün alındı.
Kar sopası. Uuu, ölümsüzlük.
Ölümsüzlüğü gitmesi bayağı kötü derken kulak kaç. Valentina sen nereye gidiyorsun dedi ve işini bitirdi. Duvara doğru Asmoka'dan bir kafa denemesi. İstediğini yapamadı, ölümsüzlüğünü almayı başardı. Vassa'nın canının az olduğunu görüyoruz. Kulak açında ölümsüzlük gitti. Sigibum taramaya devam ediyor. Kulak aç kesebilir mi derken kulak aç yine az canlı oradan uzaklaşmayı başardı. Vassa ultisini kullandı ama hala milyonlar gelmeye devam ediyor. Sigibum can yenilemeye çalışan After Dark burada işini bitirebilir. Sigibum çok fazla hasar yedi ve kuleye vurarak Karşılaşmanın kazananı Slow Rush oluyor.